Emirates'te Arsenal Borussia Dortmund. Çekti. Brandt yerden pas. Gol pozisyonu dışarı gitti. Penaltı. Beyaz noktayı gösterdi hakem. Emrecan geldi. Ramsdale. Emrecan ters köşe. Malen dribbling halinde topla. Donyell Malen ceza sahası içine girdi. Çevirdi ve Sebaini iki sıfır. Füllkrug. Füllkrug Brandt aldı. Brandt çekti. Brandt ayak içini bıraktı. Sekti top ikinci pozisyon. Julian Brandt dışarıya çıkarttı. Salih Özcan sert vurdu, döndü. Şimdi Emrecan üç sıfır. Martinelli yerden pas. Jesus karşı karşıya dışarı attı Jesus. Ön alan presi devam ediyor. Şimdi Adeyemi çevirdi. Gol pozisyonu dört sıfır Salih. Schlotterbeck. Füllkrug. Salih koşuyu gösterdi. Donyell Malen. Donyell Malen beş sıfır. Maç bitti. Arsenal sıfır Dortmund beş. Bayer Leverkusen Ajax mücadelesi. Diğer tarafta ise Bayer Leverkusen Bayern Münih ve Dortmund'un önünde lider durumda. Bundesliga'da geride kalan haftalarda Frimpong ceza sahası içinde Adli dışarı attı. Şimdi orta kafa kaleci Rulli. Boniface. Boniface, Grimaldo. Grimaldo iyi orta, ceza sahası kaleci Rulli. Sağ top aldı. Florian Wirtz uzun top. Attı ceza sahasında Boniface var. Boniface ve gol! Bu sezonun flash golcüsü Boniface. Kafayı vurdu, topu alana gönderdi. Abdi. Tekrar Abdi'ye doğru. Abdi kontrol. Abdi kaleci Rulli. Florian Wirtz kullandı. Sekti. Xhaka sekti, dışarı gitti. Wirtz bir ortada, yine savunma. Yine Xhaka. Granit Xhaka yine sekti. Üst üste köşe vuruşları Bayer Leverkusen'den. Florian Wirtz bu sefer biraz yayın dışına Grimaldo. Ceza sahası çok iyi geldi Ajax. Lider içki.
Bundesliga ekipleri buna hazır. Bunu biliyor ama Ajax bunu bilmiyordu. Berghuis ceza sahası gol. Şimdi ceza sahasına kötü orta. Abdi kontrol. Abdi kaleci rolü, ikinci pozisyon ve gol. Florian Wirtz. Yo yerden Frimpong. Kontrol. Frimpong dışarı çıkarttı. Abdi. Berghuis ceza sahası içi. Gol pozisyonu kaleci Hradecky. Berghuis. Berghuis Hradecky. Bu sezonun sürpriz frikikçisi Grimaldo. Bunları çok iyi yapıyor. Grimaldo geliyor. Grimaldo kaleci. Şaka koşuyu gösteren Frimpong. Frimpong ceza sahasında. Frimpong. Boniface! Şimdi Bergwijn. Manchester City Bayern Münih maçına hoş geldiniz. Kane geldi. Harry Kane! Coman. Kimmich. Ensa. Leroy Sané. Sané getirdi. Sané çekti. Ceza sahası Harry Kane. Coman, Davies. Davies ceza sahası içi çevirdi. Kimmich kaleci Ederson ayaklarıyla. Kimmich. Orta. Kafa kaleci Musiala. Sané pasajına kullandı. Sané orta, kafa dışarı Kim Min-jae. Sané kaleye baktı. Sané Ederson. Sané'nin hafif sakatlığı var ilk yarıda. Mazraoui, Sané, Mazraoui. Sané ceza sahası içi, Sané penaltı. Şiir gibi geldi Bayern Münih. Kırmızı kart Ruben Dias.